Sevdiğimden ayrıldım, ona yeniden kavuşmak istiyorum diyorsan ya da ben onu unutmak istiyorum, alemimden çıksın, aklıma gelmesin istiyorum diyorsan bu zikir ikisi için de çok etkili. Hangi niyetle okursan Allah'ın izniyle o niyete binaen sen sonuca ulaşmış olacaksın. Zikir şu: Ya Baki entel baki, Ya Baki entel baki. Bunu gün içinde istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Şunu demiş oluyorsunuz: Ey Baki, ey sonsuz, sen sonsuzsun. Ey sonsuz, sen sonsuzsun. Türkçe meali bu böyle. Ama bu işin hakikatini öğrenirseniz Ya Baki entel baki aleminize yeşermiş olur. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? YouTube'a gireceksiniz. Mehmet Ede aşk acısı yazacaksınız ve o video 18 dakika falan olması lazım. Sonuna kadar izleyeceksiniz. Daha sonra yine kafanıza bir şey takılırsa WhatsApp numaralarımız var. Oradan bize ulaşacaksınız diyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum.